Dur la.
Hay hayırlı uğurlu olsun.
Dur dur. Bak hele.
Hayırlı uğurlu olsun ha.
Zaten bunun yapmadığı iş değil.
Ya
Hiç oynamıyor bu.
Rüstem ha. Ne oluyor sen böyle?
Ya bakalım Mehmet Hoca nasıl çalışıyor.
Ha? Ne yapıyorsunuz böyle?
Direkt dikiyor arıyı geriye çekecek. Arı uçamıyormuş. Bak keklikler ötüyor.
Bak Bunun şeyi nerede la, taşı nerede?
Buyur. Sen
Gelip takala oynuyor mu? Bak.
Ee?
sen bana mühendislik yapıyordun.
Belin ucunu bir oynat.
Nasıl ya? Senin sevabın büyük Mehmet Hoca.
Ya. Hiç sorma.
Allah razı olsun, sen var ya çok iyi kazıyorsun.
Ona beton atmamışlar mı?
Yok, hepsini attık.
Nerede ya o? Ya o derinde kalmış. Sen bunu aç hele. Telefondan tek çek, onlar öter. O zaman çek.
Bal yok yok. Vallahi. Vallahi hiç yok. Ya Allah razı olsun da e, misal hangi bu kilo? Yok. Vallahi şükür ha. Ablanın yanında bir tel vardı, onu bir görüyor da. Tamam tamam. Ya işte vallahi önceden olsaydı belki ayrı da bu sene çok az oldu. Evet tamam. Evet tamam tamam. Yok.
Mehmet Hoca. Yanıyor mu Mehmet Hoca? He.
Ee, ne yapıyorsunuz bakayım?
Valla şeye geldik. Bedava çalışıyor işte.
Bedava olur mu la? Karnınızı doyurduk ya.
A A'ya çalışıyor.
Yemeğinizi verdik, çayınızı verdik.
Evet, karın tokluğu.
Karın tokluğuna çalışıyor abi.
Üzümü verdik, çayınızı içiyorsunuz. Daha ne istiyorsunuz bak bak.
Ha. Doğru doğru.
Görüyor musun?
Çay mayı içtik.
He bak. Oo.
Haşat olduk abi. Bizim hep bizim bizimki hep böyle.
Daha ne ki? Çektiğiniz iki tel ya.
Ya işte gördün mü?
Öyle olmuş.
E işi bitti artık öyle der.
<laughs> Yo yo, Allah razı olsun, elinize sağlık.
Bir şey der efendim.